Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Videomuzda size gün ortası bilgiseliyle devam edeceğiz. Saat şu anda dördü geçti biraz. Ee, yine halka arz hisselerinde son durum ne? Onlara bakacağız. Hızlıca D M R Gıda'dan başlayalım. Tavanda yüz otuz altı nokta dört milyon lot var. Satanların toplam işlem hacmi üç nokta üç milyonluk bir hisse satıldı. iki yüz yetmiş bin lot satıldı toplamda. Alabilen aracı kurumlar bunlar. D M R Gıda'da acele etmeye gerek yok. Bakın aldık sattıklarınızı topluyorlar. Gedik Ahlatçı Yatırım Gedik yüz yirmi dört bin lot almış. Ziraat ve Garanti üzerinden satışlar devam ediyor. Hatsan'a bakalım. Hatsan'da bugün hiç tavan bozmadan devam ediyor. Onun bilgisini verelim. Cuma günü tavanı bozmuştu. Tavanın hemen iki puan, iki kademe altında işlem görmüştü ama e, o da saniyenin onda biri kadar anca sürmüştü. Ancak bugün hiç tavanı bozmadan direkt e, yukarıya gitti. Burada da kurumsallar tarafından gelen e, yüksek miktarda satış vardı Cuma günü. Bugün o satışı göremedik. İşlem hacmi bir nokta altı milyonluk bir işlem hacmi var. E, işlem adeti olarak bir nokta altı milyonluk işlem adedi var. Hacim olarak da yetmiş üç milyonluk bir hacim var. Ee, şöyle yapalım. Ee, Osmanlı Yatırım almış. A bir Kapital yüz altmış yedi bin almış görüyorsun. Satan kim? Garanti yüz altmış sekiz bin lot. Akbank'ta yüz elli beş bin lot. Derinlikte beş nokta sekiz milyon halen daha devam ediyor tavandaki lot miktarı. kırk üç nokta yetmişe kadar ise altı nokta dört milyon emir yazılmış. Ben e, Hatsan'a dokuz elli beşten sonra bir emir vermiştim. Hemen onu göstermek istiyorum. Hatsan'da sabah saat dokuz elli sekizde iki lotluk bir, e, bir emir verdim ben. Burada emir daha gerçekleşmedi. Kontrol ediyorum gerçekleşip gerçekleşmedi. Bunu o test için veriyorum bunları. Emir gerçekleşmedi gördüğünüz gibi. Ve e, alımda e, herhangi bir şey yok. Ancak Cuma günü emir verenlerin alımı büyük ihtimalle gerçekleşti bugün. Reeder'a bakalım. Reeder sabah e, biliyorsunuz sabah erken saatte tavan oldu hisse. Tavanda da beş nokta beş milyonluk bir emir var. on dokuz on dörde kadar ise sekiz nokta yedi milyonluk da bir emir yazılmış görünüyor. İşlem hacmi dokuz yüz milyonluk bir işlem hacmi var. kırk altı bin beş yüz on lot satıldı burada. Reeder şu anda gayet iyi de gidiyor. E, Deniz Yatırım üç nokta sekiz milyon lot almış. Gedik'te yedi yüz kırk bir bin lot. Satan da Osmanlı üç milyon lot. Ziraat bir milyon. Mex altı yüz kırk bir bin lot satmış burada. Tarkim'e bakalım. Sabah açıldı. Yatay bir şekilde açıldı. Daha sonra hemen altı saniye içerisinde on sıfır altıda devre kesti yüzde beşle. Devre kestikten sonra hisse tavana gitti.
Yani yüzde beşlik devreden alan bir yatırımcı bugün yüzde on beş kârda ama Tarkim ile ilgili tekrardan söylüyorum. Bakın bugün ya da yarın tek fiyat uygulaması gelebilir. Şu anda zaten hemen hemen tüm cezalar var. Tek fiyat e, uygulaması gelebilir hissede. Onun da bilgisini verelim. dört yüz yedi milyonluk bir işlem hacmi olmuş. Alt dokuz yüz altmış dokuz bin lot satılmış burada. Tavanda da otuz beş bin sekiz yüz seksen lot var. dört yüz beş doksan dörde kadar iki yüz doksan üç bin lot alım yazılmış. İş Bankası kırk bir bin lot, vakıfta yirmi üç bin lot alırken satanda Info otuz sekiz bin lot satmış Tarkim'de. Adra yüzde altı yaptı. Adra gayrimenkul üç milyon sekiz yüz elli bin lot alıcılı üç dokuz yüz oldu. bir nokta altı milyon lot da satıcı. Yalnız burada Ünlü'nün iki milyonluk bir lot alışı vardı. Adra'da iki milyonluk lot alışı vardı. O iki milyonluk lotu şu anda verdi arkadaşlar ve yüz elli bin kadar bir lot kaldı. İş Bankası da bir nokta altı milyon lot almış. Satanda da Ziraat sekiz yüz yetmiş altı bin lot satmış Adra'da en çok. Evet, Taten'de bir bakalım. Taten'de bir hareket var. Gördüğünüz gibi kademe bu şekilde. elli yedi otuzda iki yüz kırk bin lot tavana emir yazılmış. Gördüğünüz gibi tavana altı kademe var. iki yüz kırk beş bin lot alıcılı, iki yüz altmış sekiz bin lot da satıcılı Taten. Gördüğünüz gibi. Ee, öğle arası bilgisi vermek istedik. Hızlıca Enerji'ye bakalım. Enerji'de yüz doksan sekiz bin lot alıcı, dört yüz elli beş bin lot da satıcılı. E B B'ye bakalım. yüz doksan yedi bin lot satıcılı, dokuz yüz elli iki bin lot da e, düzeltiyorum. E B B hatalı söyledik. yüz doksan yedi bin lot alıcılı, dokuz yüz elli iki bin lot da satıcılı. Ofisyem'e bakalım. yüzde altı buçuk yetmiş dokuz bin lot alıcılı, yüz yetmiş beş bin lot da satıcılı. Kademeler böyle. Gıpta'ya bakalım. Gıpta dokuz yüz yetmiş bir bin lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot da satıcılı. İzenerji'ye bakalım. üç yüz otuz beş bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı İzenerji. Baydöner'e bakalım. doksan üç bin lot alıcılı, yüz altmış iki bin lot da satıcılı. Peki. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.